Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık kullanılan, en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Fiillere ve aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler ve atasözlerine bakıyoruz ve örnek cümleler yazıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Fiili nasıl kullanmamız gerekir, nasıl kullanılıyor onu öğreniyoruz. Serimizin 13. videosunda to look fiilini çalışıyoruz. Aramak, bakmak demek. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz ve unutmadan süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ederim. Haydi başlayalım. Şuraya hemen İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil videomuzun kartını ekleyelim. Daha önce bir videoda İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiili listelemiştik ve anlamlarına bakmıştık. Eğer ki izlemediyseniz, çalışmadıysanız o videoyu izleyip çalışabilirsiniz. Hem de serimizin hangi sırayla gittiğini görmüş olursunuz. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. 100 most used verbs in English. To look Türkçe aramak, bakmak karşılıklarını verir. Basit cümlelerle giriş yapalım. I am looking for my keys. Ben anahtarlarımı arıyorum. Cümlenin zamanı present continuous tense, yani şimdiki zaman. I looked for my keys. Ben anahtarlarımı aradım. Bakın cümlenin zamanı değil, geçmiş zaman. Simple past tense ya da past simple tense. Rex looked at his watch. Rex saatine baktı. Fiili bakmak anlamıyla da kullanabiliriz. Zaten onu da göreceğiz. Şimdi biraz daha detaylandırıp çalışmamızı fiille oluşturulan terimlere bakalım. To look fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Yine yıldızımızı atalım. Seriyi iyi takip edenler biliyor ki aynı serinin Fransızcasını çalıştık ve bitirdik. Geçen terimleri, deyimleri, ifadeleri hatta atasözlerini yazıp ezberleyin. Uygun yerlerde kullanmaya çalışın. Look for aramak demek. Look for a job desek iş aramak olur. Look for a place to hide kaçacak delik aramak demek.
Look forward to, dört gözle beklemek. Bakın anlamı değişti. Look around, etrafa bakmak, bakınmak. Look down on, küçük görmek. Look over, incelemek. Look for a way to solve a problem, bir soruna çare aramak demek. Hemen bunları tekrar bir okuyalım. Look for, aramak. Look for a job, iş aramak. Look for a place to hide, kaçacak delik aramak. Look forward to, dört gözle beklemek. Look around, etrafa bakmak. Look down on, küçük görmek. Look over, incelemek. Look for a way to solve a problem, bir soruna çare aramak demek. Hemen örnek cümlelere geçelim. Farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleriyle fiilin nasıl kullanıldığını iyice öğrenelim. Rex has been looking for a job for 6 months. Bakın geçmişte başladı ve hala devam ediyor. Maybe we can help him. Rex 6 aydır iş arıyor. Belki biz ona yardım edebiliriz. Şöyle bölelim. Has been looking for a job. Bir iş arıyor. İngilizce'deki present perfect continuous tense Türkçe'de yok. O yüzden öğrenciler birazcık karıştırıyorlar, zorlanıyorlar. Fransızca'da yok. Yani bir şeyi den beri diyerek biz söyleyebiliyoruz. Ben 6 aydan beri iş arıyorum cümlesinde olduğu gibi. İngilizce'de kurulum birazcık farklı. This is impossible. You are looking for a needle in a haystack. Bu mümkün değil. Sen samanlıkta iğne arıyorsun. Bakın, looking for a needle in a haystack, samanlıkta iğne aramak demek. Linda said she was looking for the true love of her life. Linda hayatının gerçek aşkını aradığını söyledi. Fiilin kullanımı kolay gördüğünüz gibi zaten Türkçe karşılığına çok benziyor. Everyone is looking to achieve their dreams. Herkes hayallerini gerçekleştirmenin peşinde. Herkes hayallerini gerçekleştirmenin yollarını arıyor. Rex has been looking for a job for 6 months. Maybe we can help him. Him, Rex, ona. Rex 6 aydır iş arıyor. Belki biz ona yardım edebiliriz. This is impossible. Bu imkansız. Bu mümkün değil. You are looking for a needle in a haystack. Bu mümkün değil. Sen samanlıkta iğne arıyorsun. Linda said she was looking for the true love of her life. Linda hayatının gerçek aşkını aradığını söyledi. Said, say fiili söylemek, past simple dili geçmiş zaman. Everyone is looking to achieve their dreams. Herkes hayallerini gerçekleştirmenin peşinde.
Yine örnek cümlelerle devam edelim. I have been looking for this book for 2 weeks. Ben 2 haftadır bu kitabı arıyorum, aramaktayım. I trust him to find the small apartment we are looking for. Aradığımız küçük daireyi bulması için ben ona güveniyorum. I trust him. Ben ona güvenirim. It wasn't the only thing I was looking for. Aradığım tek şey bu değildi. You can ask the school principal, school manager, why he was looking for you. Okulun müdürüne seni neden aradığını sorabilirsin. I don't know what you are looking for in my room. Benim odamda ne aradığını bilmiyorum. Ne aradığınızı bilmiyorum. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. I have been looking for this book for 2 weeks. Ben 2 haftadır bu kitabı arıyorum, arayıp duruyorum. I trust him to find the small apartment we are looking for. Aradığımız küçük daireyi bulması için ona güveniyorum. It wasn't the only thing I was looking for. Aradığım tek şey bu değildi. You can ask the school principal why he was looking for you. Bunu okulun müdürüne diye değiştirelim şöyle. Hata olmuş. Okulun müdürüne senin neden aradığını sorabilirsin. I don't know what you are looking for in my room. Benim odamda ne aradığınızı bilmiyorum. Örnek cümlelerimize devam edelim. That was exactly the idea I was looking for. Benim tam olarak aradığım fikir buydu. If you are looking for a way to solve your problems, start by taking an honest look at your existing skills. Sorunlarınızı çözmenin bir yolunu arıyorsanız, mevcut becerilerinize dürüstçe bir göz atarak başlayın. Sorunlarınızı çözmek istiyorsanız önce ben neyim, ne durumdayım diye dürüstçe bakın. Do you know where the keys are? I have been looking for them for an hour. I've looked everywhere. Anahtarların nerede olduğunu biliyor musunuz? Bir saattir onları arıyorum. Her yere baktım. Bakın burada fiili bakmak anlamıyla kullandık. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. That was exactly the idea I was looking for. Benim tam olarak aradığım fikir buydu. If you are looking for a way to solve your problems, start by taking an honest look at your existing skills. Sorunlarınızı çözmenin bir yolunu arıyorsanız mevcut becerilerinize dürüstçe bir göz atarak başlayın. Do you know where the keys are? I've been looking for them for an hour. I've looked everywhere. Anahtarların nerede olduğunu biliyor musunuz? Bir saattir onları arıyorum. Bakın önce aramak anlamıyla kullandık. Her yere baktım. Şimdi bakmak anlamıyla kullandık.
Fiilimizin bakmak anlamıyla da örnek cümleler yapalım. If you look through this window, you can see the Eiffel Tower. Bu pencereden bakarsanız Eyfel Kulesi'ni görebilirsiniz. Bakmak. If you want to look the future with confidence, you have to work hard. Geleceğe güvenle bakmak istiyorsan çok çalışmak zorundasın. Yine bence güzel bir kalıp cümle. Bunu bu şekilde ezberleyip uygun metinlerde, uygun konuşma bölümlerinde kullanabilirsiniz. Looking at problems from different perspectives helps you find solutions. Sorunlara farklı açılardan bakmak çözüm bulmanıza yardımcı olur, yardım eder. Yine bu da güzel bir kalıp cümle. Students are looking forward to the holiday. Öğrenciler tatili dört gözle bekliyorlar. Dört gözle beklemek anlamını terimlerde yazmıştık zaten. Bunları da tekrar bir okuyalım. If you look through this window, you can see the Eiffel Tower. Bu pencereden bakarsanız Eyfel Kulesi'ni görebilirsiniz. If you want to look to the future with confidence, you have to work hard. Geleceğe güvenle bakmak istiyorsan çok çalışmak zorundasın. Looking at problems from different perspectives helps you find solutions. Sorunlara farklı açılardan bakmak çözüm bulmanıza yardımcı olur. Students are looking forward to the holiday. Öğrenciler tatili dört gözle bekliyorlar. Ve the end of the video, geldik videonun sonuna. Serimizin 13. videosunda to look, aramak, bakmak fiilini detaylı bir şekilde çalıştık. Hem fiille oluşturulan terimlere, ifadelere baktık hem de Türkçe'ye verdiği anlamlarını farklı örnek cümlelerle inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazarak fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız serinin devam eden videolarından haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.